Düzce Belediyesi Kent Genel Kurulu Düzce Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Zeki Yıldırım, Kültür ve Turizm İl Müdürü Resul Taştan ile siyasi partilerin yöneticileri ve S T K temsilcileri katıldı. Toplantıya Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu başkanlık yaptı. Genel kurul ilk gündem maddesi olan başkanlık seçimlerinde Celal Kasapoğlu ile Yusuf Ercan yarıştı. Seçimleri oy çokluğu ile Celal Kasapoğlu kazandı ve Kent Konseyi Başkanı oldu.
Beş kişi olacak. Yürütme Kurulu Konsey Başkanı'na paralel olarak iki yıl süreli görev yapmak üzere seçilecektir. Yine e, önerilerinizi alalım tekrar.
Diğer taraftan genel kurulda kadın ve gençlik meclislerinin belirlenmesi de gündeme geldi. Gençlik Meclisi için genel kurulda genç bulunamayınca iki isim Kent Konseyi Gençlik Meclisi'ne seçildi. Ayrıca çalışma gruplarının belirlenmesi sırasında ise Yusuf Taşhan'ın muhalefeti genel kurula damgasını vurdu. Yusuf Taşhan, kent konseylerinin kurulduğu günden bu yana görev aldığı ve çalışma gruplarında görev alacak isimlerin ilk toplantılarda belirlenmesi halinde grupların oluşturulamayacağını söyledi.
Bu meselenin de burada bitmesi lazım. Yani bu iş bir daha toplanılacak, seçilecek. Böyle bir şey daha görülmedi. Burada bulunanlardan şu anda kim tarım, turizm çalışması, tarım, kültür neyse burada bunlar beşer kişi belirlensin. Bu işi bitirmemiz lazım.
Avukat Hidayet Can ise çalışma gruplarının kentin vizyonunu belirlemede taşın altına ellerini koyacak işinin ehli kimselerden seçilmesi gerektiğini, bunun için de Düzce genelinde duyuru yapılarak başvuracak kişilerden seçilmesi gerektiğini söyledi.
Kent Konseyi kararı olarak belediye meclisine sunulacak. Eğer biz bütün bu çalışma gruplarını grup olarak kabul eder isek, çalışma grubunda görev alacak insanları daha sonra Kent Konseyi Yürütme Kurulu ayrı bir çağrı yaparak, genel kurula değil, kendi içinde ayrı bir çağrı yaparak oluşturabilir diye düşünüyoruz. Ve bunun kentin bütün dokusuna ulaşması bakımından daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için böyle söylüyorum.
Evet.
Yusuf Bey'le farklı bir düşüncemiz yok. Şimdi aşağı yukarı on bir tane başkan grup burada.
on iki tane.
on iki tane. elli beş çarpı beşi bulalım Sayın Yusuf abi. Bu çalışma gruplarında şu an hemen hazır görev alacak.
Efendim bakın. Hidayet Bey.
Yani kadif bir örgütlenme yapmaktansa uzun vadeli Düzce'nin geleceğine dokunabilecek, hepimizin birlikte yaşam alanımıza etki edecek ciddi bir yapılanma olsun.
Salonu terk edin.
Abi özür dilerim, onun için söylemiyorum Yusuf abi.
Yanlış anlamayın. Bakın ben, ben evrakla konuşuyorum, şeyle konuşuyorum. Buyurun. Burada seçilen Gruplar burada. Burada aslında konuşması gereken Selma Hanım, Hülya Hanım, yani yıllardır bu işi koşturan, ağırlığını taşıyan kardeşlerimiz. Lütfen hiç konuşmuyorsunuz?
Oluştururuz.
Tamam.
Şimdi Kent Konseyi'nin temel amacına baktığımızda kentte bütün yurttaşların bu çalışma grupları içerisinde yer alma ve katılımcılığını sağlamak.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımız eğer hakikaten çok geniş kitlelere duyurulmuş bir kent meclisi ve bu grupların oluşturulacağı şeklinde bir açıklama olsaydı herhalde bu salonda toplantı yapma imkanımız olmazdı. Çünkü geniş bir katılım olurdu. Toplumsal katılımcılığı sağlama adına Kent Konseyi bu grupların oluşturulmasından yana tavır aldı. Oluşturulsun dendi.
Tamam.
Yürütme Kurulu genel kurulu toplamadan, çünkü artık bunlarla ilgili genel kurulun yeniden bir seçim karar verme sürecine ihtiyaç yok. Duyuru yapar. İşte kentsel tasarım ve prestij çalışma grubunda yer alacak. Gerekirse açıklamalar da neden için? Belki mühendis arkadaşlarımızdan, mimarlarımızdan, çevrecilerden bir sürü insan yer alabilir. Yani şimdi arkadaşlarımız dar bir e, kapsamda, örneğin bir hukuk alanında Düzce Barosu'nda iki yüz elli tane avukat var. Yani şimdi iki yüz elli tane avukatı yok mu sayacağız? Üniversitedeki öğretim görevlilerini yok mu sayacağız? Yani bunlar da kent gelişimine, kent dokusuna katkıda bulunmak amacıyla çalışma yapmak isteyebilirler.
İki öneri üzerine yapılan oylamada Avukat Hidayet Can'ın önerisi kabul edildi. Bu öneriye göre Kent Konseyi çalışma gruplarında yer alacak isimlerin belirlenmesi için Düzce il genelinde duyuru yapılacak ve gruplarda yer almak isteyen isimler içinden işinin uzmanı, Düzce'ye katma değer katacak insanların seçilmesi sağlanacak.